Aylin Murat'la hiç mutlu olmadı ki. Belki de böylesi daha iyi. Ne bileyim artık kafam karıştı. Ben gidiyorum.
Nereye?
Nereye olacak işe?
Yorgunsun, biraz dinlenseydin Cemile.
Benim daha o Kenan Bey'le görülecek hesabım var.
Hay Allah'ım ya. Tamam bekle. Ya beklesene Cemile.
Olanları biliyorsunuz herhalde Kenan Bey. Şu anda işçilerimin hepsi dayak yedi ve şu an hepsi işsizler. Üzerlerine saldığınız adam da az daha kızımı öldürüyordu. Mutlu musunuz?
Kusura bakmayın ama Cemile Hanım, benim bu işlerde bir suçum yok. İşçilerinizin grev yapmaması, kızınızla sizin de orada olmamanız gerekiyordu.
Ben ve kızım ne zaman nerede olacağımızı kimseye soracak değiliz. O atölyedeki pis herifler derhal işten atılacak ve yerine benim işçilerim getirilecek. Anlaşıldı mı?
İdare heyetinin kararını yok mu sayacaksınız?
Her şey değiştiği gibi o da değişir Kenan Bey. Kızım.
İnanın kızınız için çok üzgünüm Ali Kaptan. Ama ticaret hayatı böyle bir şey işte. Hisleriyle değil, insan mantığıyla hareket etmeli. Cemile Hanım hisleriyle hareket ediyor. Ama zamanla hakikati o da görecektir.
Buyurun Cemile Hanım.
Halil Bey'e, Sami Bey'e, Nuri Bey'e hemen haber verilecek. Toplantı istiyorum derhal.
Yarın sabaha toplantı ayarlamaya çalışırım Cemile Hanım.
Gelin.
Cemile Hanım, Ali Bey geldi, sizinle görüşmek istiyor. Yalnız birazdan toplantı başlayacak. Ne yapayım?
Gelsin.
Tamam.
Cemile rahatsız etmiyorum değil mi? Mete'yi merak ettim de o yüzden geldim. İyi mi?
İyi, az evvel konuştum. İyi.
İyi, çok şükür.
Merhaba, hoş geldiniz. Merhabalar.
Cemile Hanım bizi bekliyordu.
Bekleyin, ben bir haber vereyim kendisine.
Ben gideyim. Görüşürüz.
Gel.
Cemile Hanım toplantı için geldiler.
Hepsi burada mı?
Evet, buradalar.
Gelsinler.
Tamam.
Ne toplantısı bu?
İdari heyette alınan kararları gözden geçirme toplantısı.
Telefonda bir şey söyledi mi?
Buyurun.
Böyle bir şey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.